Sevgili öğrenciler merhaba. Ulti yayınları soru çözümünü yapacağız. Birinci sorumuzla başlayalım. Yere dik yerleştirilen özdeş cisimlerin 21 Haziran tarihinde öğle vakti bazı konumlarda ölçülen gölge boyları arasındaki ilişki aşağıdaki grafikte verilmiştir. Bakın çocuklar, KLM'nin dünya üzerindeki yerleri diyor. K'nın gölge boyunu ilk sarıyla boyanmış olan kesimde cismin boyu, maviyle boyanmış ise ölçülen gölge boyu. Yani burada gölge boyu ne olmuş? K'nın gölge boyu artıyor. L'ninki azalmış, M'ninki azalmış. L'nin en az gölge boyu. Buna göre bakacağım ben. Konumlarının hangileri gibi olabilir? Birinci düzenekten başlayalım. Birinci düzenekte K'ya bakın. Yengeç dönencesinin yukarısı. Gölge boyum ne olur burada? Artar çünkü açım küçülüyor. L'ye bakacak olursam N'de yengeç dönencesi üzerinde olduğu için tarihimizde neydi? Bak altını çizdik. 21 Haziran tarihi. L'de gölge boyu 0 olacaktı. Ne olacakmış L'de gölge boyu? 0. Bakın gölge boyu 0. Bunu almıyorum, hemen geçtim ben. Diğerine bakacak olursak ikinci durumda da L'de yengeç dönencesinde 21 Haziran tarihinde gölge boyu nedir? 0. L'nin gölge boyu 0 mı grafikte? Hayır. O zaman bu da olmuyor. Dikkat gerektiren bir soruydu. Evet, üçüncü düzeneme baktığım zaman L yengeç dönencesinin bir altında gölge boyum kısa gelecek. Çünkü kısa olacak. Dike yakın açıyla ne yapıyor? Geliyor. Açım büyük çünkü burada. M'ye baktım, sonra açım gittikçe küçülüyor. İlk olarak gölge boyu uzun olan ise K'dır. Buradaki açım daha küçüktür. Zaten bakın kuzey yarımküreye dik ve dike yakın açılarla gelirken 21 Haziran tarihinde güney yarımküre eğik açılarla geliyor. En eğik açıyla gelen K. K'daki gölge boyum daha fazla. Sonra ne olacaktı? M. M'den sonra en az gölge boyum L olacaktı. Bakın bu şartı sağlayan yalnız 3. düzenekte hemen direkt dikkat edeceğiz. Burada yengeç dönencesi üzerinde ise gölge boyumu 21 Haziran tarihinde ne alacaktım? 0 alacaktım. Cevabım A şıkkı olacaktı. İkinci soru çaprazlama sorusu. Bezelyelerde mor çiçek rengi aleli beyaz çiçek rengi aleline baskındır. Genotipi bilinmeyen iki bezelyenin çaprazlama sonucu oluşabilecek yavru bezelyelerinin genotipleri bakın Punnett karesinde gösterilmiş. Buna göre yapılan çaprazlama ilgili hangisi doğrudur? Öncelikle ben genotiplerini bulayım. Birinci ve ikinci bezelyenin. Bakın çaprazlama sonucunda iki taraftan da küçük a küçük a oluşmuş. Bakın şurada. Bunlar da büyük A küçük a. Bakın ben yerine yazdım. Büyük A küçük a, büyük A küçük a, küçük a küçük a, küçük a küçük a diyorum. O zaman birinci bezelyeyi buldum. Birinci bezelye nedir? Küçük a küçük a. Burada ne diyor? Mor diyor. Yanlış. Beyaz. Bu yanlış oldu. İkinci bezelye saf çekinik. Hayır efendim. İkinci bezelye büyük A küçük A buldum. Heterozigot melez. Ata bezelyelerin biri mor çiçekli, diğeri beyaz çiçeklidir diyor. Evet. Ne oldu ata bezelyelerin? Büyük A küçük A mor çiçek. Küçük A küçük A beyazdır. Cevabım ne olacaktı? C. Ne demiş? Çaprazlama sonucu oluşan bezelyelerin tamamı mor çiçek rengi aleli bulundur. Hayır efendim. Ne diyeceğiz? Bunlar mor çiçek değil beyaz çiçek rengi aleli bulundurur. Bu da yanlıştı. Bakın basit düzeyde bir soru gelmiş.
Evet, artık alıştık böyle sorulara. Çocuklar yanlış yapmayalım. Hipotez belli. Sıvı basıncı kabın şekline bağlı değil. Bu bilgiyi biliyorsun. Test etmek için ne yapacağız? Kabın şekline bağlı değilse yoğunlukları ve derinlikleri aynı olan cismin sadece kabın şekli farklı olan bir düzeneye bakacağız. Bakalım ek olarak diyor ki hangisini kurarsa hipotez test edebilir. Kabın şekli ne olacakmış? Farklı olacakmış. Bakın bu kabın şekli aynı. Bakın burada kabın şekli farklı. Su mu? Su. Bakın derinlik 2H 2H cevabı hemen ne diyeceğim? B şıkkı diyeceğim. Basit düzeyde bir soru daha gelmiş. Lütfen artık bunları yanlış yapmayalım. Burada benim bağımsız değişkenim nedir? Kabın şeklidir. Bağımlı değişken sıvı basıncı. Yani kabın şekli sıvı basıncına bağlı değil. Kabın şeklini farklı alacaktım. Diğer soruda katı basıncı ile ilgili LGS'de gelecek muhakkak katı basıncı ile ilgili çocuklar. Onun için pür dikkat edeceğiz. Ne istendiğine bakacağız. Bakın sünger yüzeyi üzerine bırakılmış özdeş küpler ve batma miktarlarına bakılmış. Bakalım düzenek 1 ile katı basıncı ağırlıkta olan ilişkisi. Bakın 2 küpe 2 küp, yani ağırlıkları aynı. Bunu test edemem. A şıkkım yanlış. Burada yüzeylerim farklı görüyorsun. 2 birim, burada 1 birim var. B. Düzenek 2 ile katı basıncının temas yüzey alanı ile olan ilişkisi. Bakın burada da 2 birim 2 birim yüzey alanım aynı. Ağırlık da olacaktı. Yanlış. Cevap bu C'ye bakalım. Şık C'ye. Düzenek 1'de cisimlerin sünger zeminde batma miktarları eşit mi? Görüyorsunuz zaten çocuklar. Bir buradaki yüzey alanı küçük olanda daha fazla batma olmuş. Bu da değil. Son seçeneğimiz kalıyor. Düzenek 2'de deneyin bağımsız değişken ağırlık. Evet, 2 küp var, 3 küp var. Bakın bağımlı değişkende süngerdeki batma miktarı, basınç diyebilirsiniz. Cevabım ne olacaktı? D şıkkı olacaktı. Yine kolay düzeyde bir soru gelmiş. Evet, artık alışmış olmalıyız böyle sorularda. Maddenin bazı değişimleri var. Burada değişimlerden biliyorsunuz ki iki tane değişim: fiziksel, kimyasal. Eğer maddenin tanecikler arasındaki uzaklıklar, işte mesafeler böyle değişiyorsa fiziksel değişim, iç yapısı değişmiyorsa fiziksel, dış görünümde değişiklik varsa sadece fizikseldir. Bakın burada tanecikler arasındaki mesafe artmış, hal değişimi olabilir. Yani buradaki fiziksel değişim. Değişim 2'ye bakın, artık burada moleküler benim bileşiklerim vardı. Bakın moleküler. Ne olmuş artık bunlar? Kırmızı atomlar arasında bağlar kurulmuş, mor atomlar arasında bağlar kurulmuş, yeni maddeler oluşmuş. Bakın yeni atomlar diyemem. Yeni maddeler, o zaman bu nedir? Kimyasal değişim. Atomlar arasında bağlar kopmuş, yeni diğer atomlar arasında bağlar kurulmuş. Değişim 1'de maddenin kimliği değişmiştir. Hayır, bu kimyasal değişimdir. Değişim 2'de maddenin sadece fiziksel, sadece ifadem yanlıştır. Bir kere iç yapısı da değişti. Mumun erimesi değişim 1'e, mumun yanması değişim 2'ye. Tabii ki cevabım ne olacaktı? C. Erime olayları, hal değişim olayları fiziksel değişim, yanma olayları kimyasal değişimde. Unutmayın, kimyasal değişimde kimyasal yöntemlerle geri döndürülebiliyor. Fiziksel değişimde fiziksel yöntemleri uygulayabiliyorum. Cevabım D şıkkı da yanlış olacaktı.
Evet, bakalım bir kimyasal tepkime sorusunu görüyorum ben burada. Laboratuvarda darası alınmış diyor bakın çocuklar. Erlenle yapılan bir deneyin aşamaları aşağıda verilmiş. Burada 200 gram hidroklorik asit içine 10 gram çinko atılmış. Artık bunun normal darası alınmış. Yani içteki madde hidroklorik asitin bakın miktarı 200 gram gelmiş. 10 gram da çinko arttım. Çinko atarsam hidroklorürle bakın hidroklorik asitle çinko Zn ile gösterilir, tepkimeye girer. Çinko klorür artı ne olacaktı? H2 gazı açığa çıkacaktı çocuklar tepkimemde. O zaman H2 gazının çıktığını görüyorsun. Ağzı kapalı mı? Hayır. O zaman sen ne diyeceksin? Kimyasal tepkimede kütle korunmamıştır diyemezsin. Kütle korunuyor. Ağzı açık da olsa kapalı da olsa ama gözlemleyemiyorsun. Birinci ifadem yanlış. Hidrojen klorür ve çinko parçaları tepkimeye girenler oluşan ürün değil. Bu da yanlış. Yapılan deneyde hidroklorik asitin kimyasal yapısı değişmemiştir diyor. Bir kere nedir? Değişiyor artık kimyasal yapısı. Bu da yanlış. Kimyasal tepkime sonucunda bakın 160 gram burada demek ki 50 gramda ne olacak? H2 gazı açığa çıkacak. Çünkü 200 artı 10 bakın 200 hidroklorik asit cama artık katmıyorum. Çünkü darası alınmış diyor. 200 gram artı 10 gram 210. 210'dan da 160 çıkarırsan sen 50 gramı ne yaparsın? H2 gazı dersin. Cevap denizdir. Bakın burada kütlenin korunduğunu söyleriz ama gözlemleyemeyiz. Buna göre verilen kaldıraçla ilgili hangisi doğrudur? Evet. Ağırlığı önemsenmeyen kaldıraç düzeninde K ve L cisimleri dengedeymiş çocuklar. K cisminin bakalım uzaklığına baktık. Kuvvet kolunun yani buradaki 2 birim. Buradaki L cisminin 1 birim. Desteğe olan uzaklığı diyeyim ben. Diyor ki A şıkkından başlayalım. K cismi bir yönünde 2 birim kaydırırsa bakın bir yönünde 2 birim kaydırır. 1, 2. Yani K cismi artık burada oluyor. L cismi dengenin bozulmaması için L cismi iki yönünde 1 birim. Bakın L cismi de böyle oldu son durum. O zaman ne oldu? Başlangıçta 1'e 2 oranı vardı. Şimdi ise 4 birime ne oldu? 2 birim oldu uzaklık. Yani 2 kat arttı. İkisinden de aynı katta arttı mı? Evet. O zaman denge bozulmadı. Bakın cevabım hemen A şıkkında çıktı. Direkt A şıkkı diyorum. Yani dikkat edeceksiniz. Burası 2 birim ne, 2 birim K'nın uzaklığıydı. 1 birim ne? Bu sefer de 4 birim oldu. 2 katı. 1 birimken de 2 birim oldu. Denge sağlanmıştır bu şekilde. Bozulmaz. Evet, böyle sorularımızı da dikkatli bir şekilde yapacağız. Bilgi düzeyinde bir soru gelmiş. Acaba biliyorlar mı bilmiyorlar mı diye yokluyorlar. Başlangıçta aynı sıcaklıkta olan ve öz ısı arasındaki ilişki K büyüktür M. Yani K'nın öz ısısı M'den, M'ninki L'den büyük. Eşit kütleli diyor. Buna da dikkat edin çocuklar. K, L, M sıvıları özdeş ısıcılarla eşit süre ısıtılmış. Yani kontrol edilen değişken kütle, madde miktarı eşit kütleli olması. Buradan diyor buna göre eşit süre sonra K, L, M sıvıların son sıcaklığı arasındaki ilişki hangisine doğru gösterilmiş? Bilgim neydi? Öz ısısı küçük olan da sıcaklık değişimi daha fazla olacak. L'de o zaman L sıvısına bakın kütleleri de aynı. Özdeş ısıcılarım var, eşit ısı verilmiş bakın.
L'nin ısı küçük olduğu için sıcaklık değişimi en fazla ne olacak? L'de TL büyüktür. Sonra ne gelecek? M arada. Sonra da TK gelecek. L büyüktür olan seçeneklerde baktığım zaman ne oldu? D şıkkı oldu. Bakın size öz ısısıyla sıcaklık değişimi arasındaki ilişkiyi yoklayacak bir soru gelmiş. Yapılabilir düzeyde bir soruydu. Evet, burada da size çocuklar makaralarla kurulmuş bir basit makine düzeni var. Acaba kimler hareketli sabit makarayı biliyor mu? Bilmiyor mu? Buna göre size bir soru gelmiş. Sabit makara sayısı 1 olacak, hareketli makara 2 olacak. Zaten biliyoruz ki biz 2 hareketli makarada 4 kat kuvvet kazancı vardır. 4 katta yoldan kayıp. Hadi bakalım şıklardan bakalım. Bakın burada ben ne görüyorum? Bir tane hareketli makara gördüm şurada. Şunlar sabit, sabit, sabit. Bunu eledim. Bakın burada hepsi de sabit. Merkezden duvara, tavana bağlanmış. 3 tane sabit makara var. Sabit, sabit, sabit. Bunu da eledim. Bakın burada da yükten merkeze, tekrar yükten merkeze, yükten merkeze. Bunların hepsi de ne olacak? Hareketli. Yani 3 tane hareketli makaram var. Bu da olmuyor. Bakın ama burada bir tane sabit tavana bağlanmış olan, bakın yükten asılı olan ve yine buradaki kuvvetin buraya bağlı olan ipteki gerilme. Burada da görüyorum ki iki hareketli makara. İşte iki hareketli makarada çocuklar 4 kat kuvvet kazancı var. Bunu formülde hemen gösterecek olursak, formül genellikle kullanmayı sevmiyoruz ama bakalım P ise yükümüz ipteki gerilmem P bölü 2 P bölü 2 diyebilirim. P bölü 2 ise yine bu iki ipi tutacak gerilmelerim 2'ye bölün P bölü 4. P bölü 4. Bakın F P bölü 4. Formül dedim, şunu demek istiyorum. Nasıl buluyordum kuvvet kazancını demek istiyorum. Yük bölü kuvvet. Yüküm neydi benim? P. Kuvvetim ne çıktı? P bölü 4. Sadeleştirme yaptım. Bakın şurada pardon gösteremedim. 1, 1. Yani birinci kesir aynen yazılır. İkinci kesir ters çevrilir. Bakın 4 kat kuvvet kazancı. Eğer nasıl anlıyoruz diyebilecek olursak buradaki gerilmeleri bulduk biz ve F kuvvetinin P bölü 4 değerine eşit olduğunu, yani yükün 4'te 1 kadar kuvvet uygulanıyor. Kuvvet kazancında 4 katı oluyor. 4 katta yoldan kaybım vardır, unutmayın. Evet çocuklar, buradaki ifademiz ise neyle gelmiş? İklimle ilgili bir sorumuz gelmiş. İklim ve hava olayları. Birbirine komşu P ve R şehirleri varmış. Son 4 gün içerisinde aynı saatte ölçülen hava sıcaklıklarının değeri verilmiş. P ve R şehirlerinde oluşan rüzgar ve bölgenin özellikleri hangisi doğrudur? Pazartesi günü diyor P bölgesinde bulutluk oranı R'den fazla. Pazartesiye baktım. P bölgesi 15 derece sıcaklık. R bölgesi 18 derece. P bölgesinin sıcaklığı düşük. Demek ki buradaki bulutluk oranı az olacak. Sıcak bölgede bulutluk oranı fazla. Yağış olma ihtimali fazla. Hangisinde olur? R'de olacaktı. Onun için bu ifadem yanlış. R bölgesinde bulutluk oranı fazla. Salı günü oluşacak rüzgarın şiddetinin kesinlikle diğer günlerden fazla diyor. Bakın aradaki farka 17 ile 2'nin arasındaki fark 5 derece. Ama bakın çarşambaya da 6 derece. Diğerlerinin daha az zaten. O zaman kesinlikle değil. Bu ifadem de yanlış. Çarşamba günü R bölgesine yağış ihtimalinin P bölgesine göre fazla. Bakın sıcaklık değerine bakacağım. R bölgesine baktım. Sıcaklığı düşük. Soğuk bölge. Soğuk bölgede yağış ihtimali daha az. Ama P 17 derece sıcaklıkta yağış ihtimali daha fazla. Yoğunluk azalıyordu. Taneciklerin yoğunluğu azalıyordu. Ve ne oluyordu artık?
Hava tanecikleri artık ısı vererek yoğuşarak sıvı, yağmur, dolu kar şeklinde yeryüzüne düşüyordu. Bakın buradaki değil. Bakalım D şıkkında Perşembe gününe baktım. P bölgesine baktım. P bölgesinin sıcaklığım nedir? Düşük, soğuk bir bölge. O zaman ne diyeceğim? 11 derece sıcaklığı var P bölgesinde. Demek ki burada yüksek basınç var. Yüksek basınçta nasıldı? Hemen yüksek basınç diye yazalım. Merkezden çevreye doğru bir rüzgar oluşacaktı. Burası merkez. Bakın merkez diye de yazdım. Ve çevrede burası işte alçak basınç diyelim şuralarda alçak basınç, alçak basınç. Yani P bölgesinde sıcaklığım düşük, soğuk bölge yüksek basınçtan alçak basınca doğru rüzgar esecek. Cevabım D şıkkı olacaktı. Evet, artık yüklü sorularımıza dikkat edelim. Yük durumu bilinmeyen KLM küreleri var ama çekim kuvvetleri ve itme kuvvetlerinden bunların ne yük olduğunu anlayacağız. K ve L birbirini ittiyse aynı yüklü olacak. Bir kere aynı yüklü olan da hangi şıkta var benim? A şıkkında var. L ve M birbirini çektiyse de zıt yüklü olacak. A şıkkında, yani pozitif pozitif negatif olur. Basit düzeyde bakın bir soru gelmiş. Evet, bilgi düzeyinizi yoklayacak soru. Verilen özelliklerinin X ve Y çözeltine ait olma durumları. Biz biliyoruz ki X 0 ile 7 arasındaki değerler asit. Biliyoruz ki 7 ile 14 arasındaki değerler baz. O zaman bakalım sulu çözelti elektrik akımını iletir. Asitler ve bazların ortak özelliği. O zaman 1, 1, 1, 1 ikisinde de olacak. Bunları eleyin. Ele kayganlık hissi verir. Baz diyeceğiz. Kaç numara? 2 numara. 2 numarayı X'te eledik. Cevabımız çıktı işte. Ama diğerlerini de okuyalım. 3. Kırmızı turnusol kağıdını etki etmez. Hangisi etki etmeyecek? Asit. Asit numarası 3. 4 mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirir. Ne olacak? Asit. Cevabım B şıkkı. Evet çocuklar, şimdi bakalım. Dikkat etmeniz gereken bir soru. Periyodik tablonun bir kesitinde KLM elementleri gösterilmiş. Harflenmiş elementin ilk 18 element içinde yer aldığı biliniyor. Ve bir kısmı kullanarak aşağıdaki sorulara yanıt verilecektir. Diyor ki, bir diyor, birinci soru aynı gruptaki elementlerin son yörüngelerinde elektron sayıları genellikle eşit midir? Şimdi bakalım aynı gruptaki son yörüngelerde diyoruz. Evet, genellikle ne olacaktı? Eşit olacaktı. Ve birinci sorunun yanıtı eşit değildir olamaz. Yanlıştır. Birinci sorunun eşittir. Buna örnek olarak cevabım çıkıyor çocuklar hemen. Buna birinci sorunun cevabı çünkü eşit ol. Evet diyecektiniz. Ve örnek olarak da K ve L'ye veririm. Çünkü burası bir A grubu olarak düşünecek olursam burada hidrojendir mesela. Aynı gruptalar 1, 1, 1 A'nınki. Yani cevap C çıktı. Diğer şıklara da hemen bakalım. İkinci sorunun cevabı evet mi? Aynı periyodik elementler, aynı periyottaki elementler kimyasal özellikleri benzer değil. Bu yanıtı evet olamaz. Hayır olacaktı. Ama aynı grupta olan da K ve M'ye veremezsin örnek. K ve L olur gene. Cevabım C şıkkıydı çocuklar. Basit düzeyde bir soruymuş.
Gelelim çocuklar DNA molekülünün eşlenmesi. Artık bu sorularımıza dikkat edelim çocuklar. Bakın burada gri ile gösterilen zaten kalıp zincirleri. Birinci ve ikinci zincir kalıp görevi görüyor. Karşılarına dizilen burada üçüncü zincir, yeni zincir, Y yazıyorum, yeni yazın ya da. Buradaki ise kırmızıyla gösterilen dördüncü zincir, yeni zincir. Birinci zincir ve ikinci zincir eski iplikteki zincir, eski iplikler diyoruz biz. Birinci zincir o zaman dördüncü zincir 1 ve 4 diyorum. Bakın 1 ve 4'ün dizilimi, nükleotit dizilimi. Bir de ne olacak? 2 ile 3'ün. 2 ve 3'ün. Var mı şıklarda, ona bakacağız, dizilimi aynıdır. Bakalım diyor ki birinci zincirdeki adenin nükleotit sayısı ikinci zincirdeki adenin nükleotit sayısının kesinlikle eşittir. Bu ifade zaten yanlış. Kesinlikle görünce çok yani düşünmeniz gerekli kesinlikle görünce. 14. soruda A şıkkında 1 ile ikinci zincir bir kere eski zincirlerdir. Ve buradaki adenin nükleotit sayıları kesinlikle eşit olacak diye bir şey yok yani. B'ye baktım. 4. zincirdeki sitozin nükleotit sayısı 4. Birinci zincirin sitozin nükleotit sayısına eşittir. Evet çocuklar, ne dedim ben? Çünkü 1 ve 4'ün nükleotit dizilimleri nedir birbirine? Aynısıdır. Birbirine aynısıdır. Onun için sayısı da eşittir. Cevabım B şıkkı diyorum. Üçüncü zincir kalıp değil. Ben ne dedim size? 1 ve 2. eski zincirler kalıp zincir olarak görev yapıyor. İkinci zincirdeki nükleotit sayısı dördüncü zincirin nükleotit sayısına yer alan fosfat sayısına eşittir. 2 ile 4 demedim ben. Bakın çocuklar burada 2 ile 3. Buradaki 2'deki nükleotit sayısı dördüncü zincirde yer alan nükleotit 2 ile 3 diyecektim. Bu 4 demiş, yanlış bu ifadede. Evet. 15. soru. Bir araştırmacı karahindiba bitkisinin boy uzunluğunu incelemiştir. Birinci bölgede karahindiba bitkisinin uzun boylu, ikinci bölgede kısa. Bir de neymiş karahindiba? Uzun boylu. İki de neymiş? Kısaymış. Buna göre araştırmacı diyor ki bu durumun modifikasyon olma durumu saptamak adına deney yapacak. Diyor ki aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşırsa bu durumun modifikasyon olduğunu kanıtlar. Ne diyeceğim ben? Birinci bölgedeki tohumları ben ikinci bölgeye götürürsem kısa boylu olacak. Kısa tohum olan tohumları ise ikinci bölgedeki bire götürürsem uzun olacak. Buna bakacağım. Bakın ne diyor? Birinci bölgeden aldığı karahindiba bitki tohumunu aynı bölgeye ektiğinde. Niye ben aynı bölgeye ekeyim ki? Anlayamam bunu. Farklı bölgeye ekeceğim. Birinci bölgeden aldığı karahindiba bitki tohumunu ikinci bölgeye ektiğinde uzun boylu. Birinci bölgede zaten uzundu. İkinci bölgeye gittiğinde uzun boylu olması modifikasyon olduğunu anlayamam. C'ye baktım. Kanıtlayamam. C'de ikinci bölgeden aldığı karahindiba bitki tohumunu birinci bölgeye ektiğinde kısa boylu oluşması. İkinci bölgede zaten kısaydı. Birinci bölgeye eklersem yine kısa. Bunu da anlayamayız ama bakın D şıkkında. İkinci bölgeden aldığı karahindiba bitki tohumunu birinci bölgeye ektiğinde uzun boylu. Evet, kısa boyluydu ikinci bölgede. Birinci bölgeye ektiğinde uzun boylu olacak. Bu kadar basit bir soruydu işte. Evet çocuklar, bir öğrenci bir taşı diyor. Aşağıdaki kaldıraçla kaldırmaya çalışmakta ama bu düzenekte yükü kaldıramamış. Yükü kaldırmak isteyen öğrenci buna göre hangi işlemleri yapmalıdır diyor. İşlemler gibi. Kuvvet uyguladığı noktaya desteğe yaklaştırmış. Ben kuvvet uyguladığım noktaya desteğe yaklaştırırsam kuvvet kolum bir kere ne olacak? Küçülecek çocuklar. Kuvvet kolum küçük olursa o zaman benim Kuvvet kazancım azalıyor. Bundan dolayı da ben ne yapamam? Söyleyelim artık. Taşı kaldıramam. Bu olamaz. Taşı destek noktasına yaklaştırmalıyım. Taşı destek noktasına evet yaklaştırsın ki kuvvet kolum ne yapsın? Artsın. Dolayısıyla kuvvet kazancım olsun. Yükü kaldırayım. 2 var. 3. Taşı destek noktasına uzaklaştırmak. Tam tersi. Taşı destek noktasından uzaklaştırırsam da bu sefer taşı uzaklaştırım, yük kolum artmaya başlayacak. O zaman da ben ne yapacağım? Kuvvetimi yani kaldıramayacağım. Yükü kaldırmakta zorlanacağım. Bunun için de cevabım ne olacak? Yalnız 2. Yani 2 numaralı işlem tek başına uygulanması gerekiyor. Evet, üzümden sirke eldesinde hazırlanan karışıma bir yemek kaşığı şeker eklenmiş. Kabın ağzı kapatılmış fermente, fermentasyon yani. Üzüm sirkesi yapımında kullanılan aşağıdaki kabın ağzı esnek balonla da kapatılmış. Bakın burada bir balon şişmesi de var. Üzümden sirke dediğimiz tamamında balon şiştiği gözlemlenir. Aklıma benim fermentasyon ve açığa çıkan gaz geliyor. Ne fermentasyonu çocuklar? Hatırlayalım. Etil alkol fermentasyonu. Besin ne oluyordu? Besin diyelim. Enzimlerle bakın oksijen yoktu bunda. Enzimlerle parçalanıyor. Etil alkole dönüşü artı bir de açığa karbondioksit gazı ve ATP çıkıyordu. Enerjiyi de unutmayın çocuklar. Kapta kimyasal değişim gerçekleşerek sirke oluşmuştu. Evet, üzümden sirke dediğimiz kimyasaldır. Bu zaten bir kimyasal tepkimedir. Besinin parçalanması yani bakın. Balon şişmesini sağlayan gaz karbondioksit gazıdır. Evet. Kap içerisinde gerçekleşen laktik asit değil fermentasyon diyeceğim ben bunu. Etil alkol diyeceğim. Onun için cevabım C. Başlangıçta kaba eklenen şeker miktarının işlem boyunca azalması tabii ki besin olarak şekeri kullanıyor. Evet, 18. sorum. KLMN olayla ilgili hangisi söylenebilir? K olayı atmosferdeki azot miktarını artırır diyor. O zaman bakın L olayı atmosferdeki oksijen miktarını azaltır. Sırayla bakalım şıklardan. K olayı yıldırımla azotun toprağa bağlanması. Olamaz çünkü yıldırımla azot toprağa bağlanırsa havadaki azot miktarını azaltır. Bu desteklememiş. Atmosferdeki azot miktarı artar. Tersi söylenmiş. B'ye baktım. L olayı üretici canlıların fotosentez faaliyeti. Fotosentezde ne olacak? Oksijen miktarı artacak. Burada ne demiş? Oksijen miktarını azaltır. Bu da olmadı çocuklar. C'ye baktım. M olayı yeryüzündeki su miktarını azaltır. Göl ve deniz sularında buharlaşma faaliyeti. Evet, cevabım C. Göl ve deniz sularında buharlaşma olursa yeryüzündeki su miktarı azalır. D'ye de bakalım yine de. Ne olayı canlı oksijen solunum faaliyetleri olabilir. Ne olayı karbondioksit miktarını azaltır. Bir kere karbondioksit miktarını ne yapacak? Artıracak. Çünkü besin artı oksijen, ok işaretliyorum. Karbondioksit artı su. Yani sonunda karbondioksit ne yapar? Artar. Cevabım C şıkkı olacaktı. Evet, artık bu bildiğiniz soru ve yanlış yapmamanız gereken sorulardan artık harflendirilmiş canlıların besin piramidi, yani en fazla birey sayısı L. O zaman L'yi ben biliyorum ki üretici canlıların birey sayısı fazlaydı. Ya B ya C şıkkı diye bakıyorum. Diğerlerini ne yapıyorum ben? Eliyorum bakın. Çünkü L'nin sayısı altta olur. En fazla biyolojik birikim K. K da yukarıda olur. İkisinde de var. M canlısı N ile besleniyor? M, N. Bakın B şıkkında dedim. M, N ile beslenecek. Yukarıdaki alttakini yiyecek. N canlısı L ile beslenmektedir. Evet, N, L, L. Ve bakın çocuklar hangisi destekledi bana? C şıkkında. Buradaki cevap C'de.
Son sorumuz geliyor çocuklar. Bir araştırmacının kurduğu düzenekler aşağıda gösterilmiştir. Bakın nemli toprak, nemli toprak. Bir aydınlık ortamda, biri de karanlık ortamda kelebek var ikisinde de. Bakın burada oksijen ve karbondioksit yoğunlukları dedektörler yardımıyla ne yapılmış? Eşit süreler sonunda iki defa ölçülmüş. Ve ölçüm sonuçlarına bakın. Birinci düzenekte bakın burada aydınlık ortam oksijen oranı %20. İkinci ölçümde %22 oksijenim var. Birinci ölçümde %5 karbondioksit. İkinci de ölçümde %4 karbondioksit. Yine oksijen oranları ama fazla. Bakacak olursam karanlık ortama da baktım. Yine ikinci düzeneğe baktım. Bu pardon birinci düzenekte bu. Birinci düzenekte ölçümlere baktım. Oksijen oranları fazla. Karbondioksit oranı da fazla. %4, %1'lik düşmüş. İkinci ölçümde %15 oksijen var. Karbondioksite baktım %10. İkincide ise karbondioksit ölçüm sonucunda %16 ikinci düzenekte. O zaman ben ne diyorum burada? İkinci düzenekte bitki fotosentez yapamıyor. Çünkü karbondioksit kullanmamış. Karbondioksit fotosentez için ne yapacak? Karbondioksit artı su diyorduk. Besin artı oksijen. Oksijen oranı fazla olacaktı. Bakın karbondioksit oranı artmış. O zaman bakalım. Düzenek 1'deki ölçüm sonuçlarına bakın da yeşil yaprakta bitkinin yalnızca solunum. Düzenek 1'e baktığım zaman sadece solunum yapmıyor. Fotosentez yapıyor. Oksijen artmış. Çünkü %20'den %22 bakın ikisinde de fazla. Bu olmaz. Düzenek 2'de ölçüm sonuçlarına baktığımda yeşil yaprakta bitkinin yalnızca fotosentez. Düzenek 2'ye baktığım zaman fotosentez bir kere yapmıyor. Bakın karbondioksit oranı artmış. O zaman düzenek 1'de ölçüm sonuçlarına bakıldığında kaptaki canlının yalnızca fotosentez. Hayır, biri yalnızca bakacak olursam fotosentez yapmamış solunum da. Burada ne diyorum ben? Düzenek 2'deki ölçüm sonuçlarına baktığımda kaptaki canlıların yalnızca solunum yaptığı ne yapılır? Gözlemlenir. Yani düzenek 2'de yalnızca solunum yapmış. Solunumda ne demek? Besin artı oksijen, karbondioksit artı su. Karbondioksit açığa çıkmış. O karbondioksit bitki fotosentez yapmadığı için kullanmamış. Cevabım ne olacaktı? Bakın şurada göstermemişim. D şıkkı olacaktı. Lütfen şu denklemimizi unutmayalım. Karbondioksit artı su. Sizin için tekrarlıyorum. Besin artı oksijen bu. Işığımız da var tabii ki, güneş ışığımız ve klorofilde gerçekleşiyor gelişmiş yapılı canlılarda. Bu ne denklemi? Fotosentez. Fotosentezin tersi neydi? Solunum. Besinlerin parçalanmasıdır. Besin artı oksijen, karbondioksit artı su artı açığa ne çıkacak? ATP. Oksijenli solunumda en fazla ATP gerçekleşiyor, açığa çıkıyor. 38 ATP açığa çıkıyordu. Unutmayalım bir de. Evet çocuklar, yapabileceğiniz düzeyde sorularda ulti yayınlara bilgi düzeyinizi hem ölçmek için kavradığınız kavramadığınız diye. Eğer yanlışınız çıktıysa 2'den fazla, 3'ten fazla diyeyim ben. Hemen öğrenme eksikliği olduğunuz konulara bakınız. Oradan o sorularla, o konularla ilgili sorular çözünüz. Başarılar diliyorum.